Evet, selamlar. SH Eneman kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz SH Eneman ve şimdi kutumuzu açmaya başlıyoruz. Bu kutunun içinde tam kulaklık var. Kulaklığımızın markası JBL. Seri numarası Tune 500BT. Ve özelliklerine bakacak olursak JBL Pure Bass Sound teknolojisi, sonra mikrofonu, Multi-Point Connection teknolojisi ve hafifliğinden bu kulaklık biliniyor. Evet, şimdi kutumuzu açmaya başlıyoruz. Evet, şöyle. Oh, açılmıyor. Şuradan yapmaya çalışayım. Evet, açıyorum, açıyorum. Tablet reis aslında. Evet, şu an kutusundan çıktı. Bu da şarj aleti. Evet, şöyle görünüyor lacivert. Neyse, kanalımıza abone olup videoyu like atmayı unutmayın.